Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bebek yüzü sivilcelerini falan temizlemek için paket açıyoruz.
Evet arkadaşlar, kocaman dev bir squishy bakım seti yaptık. Sizlere sürpriz bir paket oldu.
Evet arkadaşlar.
Değişik bir şey yaptık bu sefer. Hüma Nur da çok heyecanlı bunun için aslında.
Evet.
Hadi bakalım Hüma Nur, başlayalım mı?
Olur.
Hepsini tek tek çıkar ama içinden, tamam mı?
Tamam.
Lazım olan malzemeleri de verdim sana.
Tamam. Şuradan hemen kesmeye başlıyorum.
Aç bakalım. Evet arkadaşlar, çok beğeneceğinize eminim. Değişik yaptık bu sefer çünkü biraz. Konseptimiz de var yine.
Bilin bakalım konseptimiz ne?
Ne acaba? Şunu şöyle koyalım.
Tam kesilmemiş o yüzden.
Olsun. Çıkar bakalım paketleri. Arkadaşlar bakın, şöyle göz bakımı var. Hepsini ayrı ayrı paket yaptık. Şu şekilde çıkar onların. Hepsini çıkar işte. Hepsini tek tek. Bu saç bakımı olacak bebeğimizin. Bu makyaj bölümü. Ve arkadaşlar ters tuttun. <laughs> Hüma Nur. <laughs> Sivilceli bebeğimiz.
Evet.
<laughs> Bol sivilceleri ve böyle göğüs altı torbaları var. Kaşları çıkmış, yüzü sivilcelenmiş.
Evet.
Böyle yüz temizlik seti var.
Şöyle üç tane daha çıkarttım.
Kağıt maskesi var.
Son bir tane en küçük.
Şöyle krem serumumuz bile var. Yani dudak maskesi, her şey var. Her şey bitti mi Hüma? Bitmiş. Şunu şöyle çekelim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir bebek oldu.
Evet.
Hüma, ben yanına geleyim, şöyle beraber yapalım, olur mu?
Olur. Olur.
Şimdi önce şeyden başlaman lazım.
Yüz bakımından.
Yüz bakımından başlaman lazım. Mesela şöyle yapalım.
Şurada bu arada yüzündeki sivilceleri ve cımbızları falan şey yapmak için.
Evet arkadaşlar, şöyle kağıt maskesi falan var. Yüz temizlik pamuğu var. Önce sivilceleri mi patlatalım Hüma Nur?
Evet.
Hadi önce sivilceleri patlat bakalım.
Tamam, bir dakika.
Şöyle çevireyim kameramızı.
Şunu çıkartamadım.
Getir. Ben onun ucunu sıkıştırmamıştım senin için. Heh. Arkadaşlar bakın şimdi hemen Hüma Nur, elleri de hep boya içinde Hümanur'un.
Hemen.
İyice de Hüma Nur onları. Şimdi sık bakalım sivilceleri.
Tamam. Bir dakika.
Sık anneciğim, sık oradan. Sen sık onu.
Tamam.
İyice deldin mi? İyice delmemişsin ama sen onu.
Tamam. Deleyim hemen.
Evet, biraz daha del böyle, büyük del. Biraz daha derin del. Heh, şimdi.
Dur bir dakika.
Evet, bu sivilceyi patlattın Hüma.
Patlattın mı?
Bir bak, patlattın.
İçindeki bu kadar mı?
Evet.
Tamam.
Şimdi diğerlerini de patlat. Patlattıklarını al. Tamam mı? İyice patlat. Tamam. Bence oldu. <laughs>
<laughs> Yine nasıl girdi?
Hadi patlat bakalım. İyice patlat. Ay, sivilceleri de patladı bunun.
Bunun.
Arkadaşlar sivilceli bir squishy oldu bu. Diğerlerini de patlat. Bir tane kaldı.
Evet.
Bir tane de patlat bakalım. Sivilcelerinden temizliyoruz bebeğimizi. Evet, şimdi o sivilcesini de sık. Biraz böyle bastırman lazım ama hayır.
Tam delmemiş ya.
Sıktın da şöyle bastırmıyorsun sen bak.
Ha.
Böyle. Şu şekilde bastırman lazım. Ya. Ah, batırdı ortalığı sivilceler.
<laughs>
Sivilceler ortalığı batırdı arkadaşlar.
Kaşına yüzüne de bile gelmiş.
Evet, şimdi temizleyeceğiz. Bakım yapacağız ya zaten.
Evet.
O zaman hepsini toparlarsın. Şimdi kaşlarını temizle.
Evet, cımbızımızı alıyoruz.
Bence. Evet. Şöyle ellerin üstüne yapıştırabilirsin. Kendi elinin üzerine. Heh, o şekilde. Arkadaşlar çok güzel bir bakım seti oldu. Yine çok eğleniyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Hüma Nur çok seviyor bunları. Bir önceki yaptığımızı da oynuyor ara ara.
Evet. Evet. Çıkartayım. Evet. Şunları da şöyle güzelce çıkartalım.
Aynen. Tamam, kalsın orada, bir şey olmaz. Biraz şöyle sabit tut, görelim. Çok oynatıyorsun. Arkadaşlar bebeğimiz biraz fazla bakımsız kalmış.
Evet.
Aynen şöyle.
Neyse kalsın orada.
Tamam, bir şey olmaz. Onlar kalsın.
Evet.
Şimdi ne yapalım bebeğimizi? Göz maskesini falan bence yapalım. Bir an önce şu gözaltı torbalarından kurtulsun.
Evet.
Şöyle bak, bakım setini aç, göz bakımını.
Tamam, hemen alıyorum.
Arkadaşlar hepsi var.
Tamam.
Yani hepsini yaptık. Çok da güzel bir paket oldu. Bakın şöyle. Squish'imiz de çok güzel oldu yine. Çok güzel yemyeşil gözleri var squish'imizin.
Evet.
Evet arkadaşlar şöyle. Bakın.
Hiçbir yerinden açılmamış gibi.
Hümacığım şöyle yırtabilirsin düzgün bir şekilde.
İnşallah içindekiler kesilmiyordur.
Yok yok.
Kesilmiyormuş.
Evet.
Islak mendil.
Islak mendili çıktı.
Bu ne?
Göz bakım kremi çıktı.
Krem. Evet.
Ve gözaltı maskeleri çıktı.
Göze bir şey daha var.
O da kremimizin. Hı hı. Şimdi Hüma Nur önce gözaltı maskelerini yapıştır. Şaka mı? Evet arkadaşlar, biz video çektiğimiz yerde bu arada elektrikler gitti <laughs> şansımıza.
Evet.
Şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Hüma Nur, göz bakım maskelerimizi takalım.
Efendim. Evet.
Gözaltı torbalarını, şu bebeğimizi, güzel kızımızı gözaltı torbalarından kurtaralım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şöyle Hüma Nur şimdi onu da hazırlayacak. Çıktı mı onun bandı?
Evet.
Onunla beraber almaya çalışın işte. Tamam mı? Şöyle. Şunu al, yapıştır üzerine.
Tamam.
Sonra.
Şuraya takalım.
Evet. Şimdi böyle biraz bekliyor. Bu arada kağıt maskesini mi koysak bir de yüzüne?
Evet. Olur.
Kağıt maskesini de yapalım bebeğimizin. Bu arada belki bebeğimizi nasıl bir bebek olduğunu da öğrenmiş olursunuz.
Evet. Evet. Şöyle.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın kağıt maskesi de var bizim bebeğimizin.
Aldım.
Şöyle Hümacığım tut yüzüne. Hı. Bu arada kağıt maskesi de şöyle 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 yap.
Evet.
Böyle yapıyorlar videolarda. Kağıt maskesini de yap böyle bebeğimizin. Ha? Çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi kağıt maskesini al. Gözaltı torbalarını da kaldır. Evet arkadaşlar.
Şunu da şöyle alalım.
Bakın. Gözaltı torbalarını da temizledik bebeğimizin.
Evet.
Şimdi Hüma Nur ne yapalım bebeğimizin? Cildini temizleyelim. Şu beneklerinden de kurtulsun değil mi?
Evet.
Şu al temizleme pamuğuyla güzel bir temizle bebeğimizi. Noktalarından arındıralım.
Evet.
Sivilcelerinden tamamen kurtaralım. Siyah noktalar da gitsin iyice. Şöyle ben sana tutayım mı? Yardımcı olayım mı?
Ben
Hı.
güzelce gitsin siyahlarımız da.
Evet. Şu kırmızı noktalardan da kurtaralım bebeğimizi. Evet. Tamam. Şimdi bebeğimizin kağıt mendiliyle de kurula yüzünü.
Evet.
Arkadaşlar şöyle kağıt mendili de var. Bakın çok güzel. Hepsini böyle görüyor musunuz? Squishy yaptık. Çok güzel oldular.
Evet.
Şu da böyle kağıt mendili. Çok güzel oldu.
Şöyle kuruladık.
Evet. Gözaltı kremini de sür bebeğimizin. Kapağını aç onun.
Bir dakika.
Hı hı. Kapağını açtı Hüma Nur şimdi. Kremini yüzüne sür.
Evet şimdi. Yalnız bu göz kremiydi. Sadece göz altına sürecektin ama. <laughs> Her yerine sürdün sen. <laughs> Hümanur. Tamam, şimdi göbeğimizin göz maskesini de yaptık arkadaşlar.
Evet.
Bakımını da yaptık. Yüz temizlemesini halledip sonra da serum yapalım.
Evet.
Dudak maskesi de var bu arada bebeğimizin.
Evet arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle kesiyoruz. Bir
Şöyle aç güzelce. Hı. Onun içinde şey de olması lazım. Bak parçaları var. Lütfen Hümacığım. Bir sürü emek verdim bunları hazırlarken arkadaşlar. Çok güzel oldu. Artık bir beğeni bir aboneliğinizi bekleriz.
şey yok. Evet. İlk önce bunu sıkıyoruz şöyle.
Kanalımıza abone olmayanlar abone olsun.
Pişt, pişt.
Pışt pışt. Arkadaşlar bakın şöyle Hümanur. Şimdi bebeğimizin yüzünü temizliyor tamamen. Aynen. Bunları da temizledik.
Hemen şöyle yüzüne de yayalım.
Fırçayla temizledik. Çık gitti hepsi.
Evet.
Artık tamam. Bütün bakımlarını, yüz bakımlarını yaptık.
Evet.
Yıkadık, temizledik. Bir dudak maskesi, bir de serum yapalım. Krem yapalım bebeğimize. Sonra da makyajına geçelim.
Bu dudak mı? Bu mu? Dudak mı?
Dudak maskesi bu anneciğim. Evet.
Makasımızı alalım. Güzelce kesiyoruz. Şu şekilde.
Evet.
Bunlar niye böyleyse? Hemen açtım arkadaşlar şu şekilde.
Evet. Aç bakalım Hümanur. Oy. <laughs> Burada Hümanur'u da göstereyim. Yaparken biraz heyecanlanıyor. <laughs> Arkadaşlar.
Bu da dudak maskesi arkadaşlar.
Evet. Dudak maskesini de yap anneciğim. Oh, kocaman bir dudak maskesi.
Evet.
Öksürüğün devam ediyor yine.
Evet.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım Hümanur. Şimdi kremlerini sür. Serumlarını sür bebeğimizin.
Ama
Ben de senin yanında durayım şöyle. Göstereyim arkadaşlara.
ben şu şekilde arkadaşlar bu serumu, başka bir şey var mı içinde bunun? Ve var.
Şu kullandıklarını şöyle yapalım. Evet, bir kremi bir de serumu var bebeğimizin.
İlk serumu süreyim kremini mi?
Önce serum sür, sonra kremle nemlendir yani yüzünü. Ya lütfen kapağından çıkartır mısın şunu?
<laughs>
Lütfen. Ya Hümacığım lütfen yani. Bu kadar serum yapıyoruz. <laughs> Serumu şöyle tut.
<laughs> Güzelce bir yay onu bebeğimizin yüzüne. Arkadaşlar şöyle serumu var. Bakın.
Evet.
Şöyle kremi var. Squishy.
Evet arkadaşlar, şimdi kremini sürelim.
Aynen. Kremini de sürdü Hüma Nur. Bebeğimizin.
Evet.
Aynen.
Da alıyor.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi elimizi yayalım.
Kremimizi de yaydık, ettik, temizledik arkadaşlar.
Bence artık dudak maskesini çıkartalım.
Aynen. Dudak maskesini de çıkar artık.
Evet.
Aynen. Hadi Hümacığım. Şimdi neye geldi? Sıra makyaj yapmada.
Neden?
Makyajını da yapalım bebeğimizin. Sonra da saç yapımına geçelim.
Evet.
Bizim bebeğimiz Hello Kitty. Hello Kitty'li yaptık her şeyini arkadaşlar. Kitty krem, Kitty serum, Kitty mendil, Kitty göz kremi.
Anne, bir sürü şey var burada.
Evet. Şimdi Hümacığım göster onları. Bu far paletimiz.
Evet, harika.
Squishy far paleti arkadaşlar bakın.
Burada da aynası var.
Aynası da var tabii ki bakın arkadaşlar. Squishy far paleti.
Onları koy bakalım anneciğim. Ben çıtçısını kapatayım şöyle.
Şimdi hepsini çıkar bakalım bize. Allık. Bak allığı da var.
Al. Burada aynası da var.
Arkadaşlar. Evet bunun da aynası var yine. Böyle allık yaptık.
Evet arkadaşlar.
Aynen. Kapat bakalım onu da.
K.
Şimdi hepsini tek tek kullanacaksın.
Neyse bir şey olmaz.
Tamam bir şey olmaz o. Şöyle kapatırız ucunu. Ha. Bu da fırçası.
Fırçası.
Bunların hepsinin squishy arkadaşlar. Fırçamız da squishy bu arada bakın.
Maskarası.
Maskarası var.
Şöyle.
Aynen ruju var bir de.
Kapatalım.
Bu maskarası bakın arkadaşlar. Bir de rujumuz var.
Burada rujumuz var.
Bakın rujumuz da var arkadaşlar.
Pembe renk.
Hepsi çok güzel. Tam dudağındaki rengi yaptık zaten. Hadi. Şimdi bunları kullanalım. Hüma Nur önce bir allığını falan sür.
Evet.
Göz farını sür. Evet arkadaşlar.
Evet.
Squishy bunların hepsi squishy bakın. Çok güzel.
Evet. Şimdi fırında sürelim. Şöyle fırçamızı alalım. Bu şekilde kırmızı.
Evet. Kırmızı mı süreceksin?
Evet. Bir gözüne kırmızı, bir gözüne sarı sürelim.
<laughs> Değişik mi yapacağım?
<laughs> Evet, şuraya biraz daha sürelim.
Evet arkadaşlar bakın bebeğimiz yavaş yavaş temizlendi, güzelleşti.
Evet.
Evet şimdi maskarasını sür.
Maskarası.
Evet.
Şunu kapatalım hemen.
Hı hı.
Ve rujumuzu alalım.
Şöyle. Rujumuzu da sür. Çok güzel.
Evet.
Evet, şimdi artık saçını da yapalım. Bebeğimiz bitmiş olsun.
Evet. En büyük paket saçımızın maskesi şeyi.
Evet arkadaşlar. Paketim.
Bu şekilde. Açtık ve bir sürü şey var.
Çıkar bakalım. Çıkar arkadaşlarımız.
Tarak.
Tara arkadaşlar. Squishy tarak yaptık bebeğimize.
Bu toka.
Bu tokası Kitty toka. Hello Kitty'nin. Ve de saçımız.
Şurada yok, bir şey daha yok.
Aynen, başka bir şey daha yok. Hüma Nur yalnız bant getir. Saçını bant için şöyle yapmamız lazım.
Hemen ben getiriyorum ben.
Hı hı.
Hayvan getireyim,
Para bandını getir anneciğim, hızlı olsun o. Getirsen çift taraflı bant yap bunu.
Tamam.
Şöyle çift taraflı bantımızı yap arkadaşlar.
Arkası burası.
Ha, şuraya yapıştır. Şöyle bir iki üç tane, tamam mı?
Tamam.
Şöyle.
Anne ben.
Yap anneciğim. İki tane de tutabilir aslında. İki taneyi yapıştır yeter.
Şöyle yapıştıralım.
Evet arkadaşlar. Saçını da yap. Bakın saçı da çok güzel oldu bebeğimizin.
Oldu.
Biraz daha yukarıdan yap anneciğim. Heh.
Hop.
Şöyle. Bakın.
Şimdi saçını tarayalım.
Saçını tara. Öbür tarafını çevir. Taran.
Ha.
Heh, evet. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir bebek oldu.
Evet.
Ve şimdi tokasını takalım.
Şimdi takalım.
Bebeğimiz hazır.
Hazır. Şöyle. Ortaya mı taksak?
Ya böyle de çok güzel oldu.
Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel oldu bebeğimiz.
Güzel oldu.
Hüma Nur.
Ve
Oyna bakalım bebeğinle.
güzel.
Çok güzel bebek oldu. Evet arkadaşlar, bizim squishy bakım bebek setimiz bu şekildeydi. Bu seferki konseptimiz Hello Kitty'ydi.
Şimdi
Bir dahaki sefere daha farklı şeyler yapmayı planlıyoruz. Bizi takip etmeyi, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
like atmayı, abone olmayı.